Yanmasın çevir eti öbür tarafına. Hasretiz reis biz bunun dumanına. Yelleme dur bir şey diyeyim kulağına. Eee hani bana.
Seçimi kazansaydınız şeş kaza, bakmazdınız siz gözyaşımıza. Çok söyledim size gelmeyin gaza, ne oldu sofranıza?
Söz geçiremedik inan dedemize. Çok söyledik kulak asmadı bize. Etti zorla kendine kanalize. Aa kanalize.
Al bu tabağı götürün dedenize, soğursa koysun airfryer'e. Bin lira fiyatı var yok veresiye, yok veresiye.
N'oldu bizim şahlanan telemize? Dolar faturasını kesmeyin bize. Kurbanda olmasa girmeyecek et ah midemize.
Et olmasa da çalışır bizim kafa, o giderse rahatlar sizin kafa. Beraber girmeliyiz bu lafa, haydi istifa.
Haydi istifa. Hep makarna makarna makarna. Hep mak... Yanmasın çevir.